Online fotoğrafçılık kursuna nasıl kayıt olacaksınız? Öncelikle web sitemize girdik. Fotoğrafçılık kursu nokta com web sitesine girdikten sonra isterseniz üst menüde yer alan online fotoğrafçılık kursu menüsünü tıklayacağız. Ya da aşağıda burada hızlı erişim var. Bunu da tıklayabiliriz. Online eğitim paketi almak istiyorsanız onu da tıklayabilirsiniz. Ben sayfayı size göstereyim. Online fotoğrafçılık kursunun olduğu sayfa açıldı. Aşağıya doğru iniyorum. Burada bir tanıtım videomuz var. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Online eğitimleri incelemek için buraya, eğitim paketlerini incelemek için buraya tıklayabilirsiniz. Yine aşağıya doğru iniyorum. Üniversite sertifikası da veriyoruz bu arada. Aşağıya doğru indim. Burada tüm fotoğrafçılık kurslarını görebilirsiniz. Web sitemizde otuz beş tane online fotoğrafçılık kursu bulunuyor. Farklı farklı eğitimler var. Hangi eğitime kayıt olmak istiyorsanız onun içerisine gireceksiniz. Hemen inceleyi tıklayacaksınız. Bu eğitimlerin haricinde bunları bir araya getirdiğimiz, ihtiyacınıza göre bir araya getirdiğimiz ekstra indirimli online eğitim paketleri var. Onlara da bakabilirsiniz. Burada da farklı farklı eğitim paketleri bulunuyor arkadaşlar. Çekmek istediğiniz fotoğraflara göre. Ben hemen yukarıya doğru tekrar çıkıyorum ve temel fotoğrafçılık kursunun içerisine gireceğim. Bu eğitimi almak istediğimi varsayıyorum. Hemen inceleyi tıkladım. Bu arada bu eğitim fotoğrafa yeni başlayanların alması gereken bir eğitim. Bakın sağ alt köşede kursa kayıt ol butonu var. Bunu tıklayacağım. Hemen sayacın altında tıkladım. Sertifika tercihimi bana soruyor. Sertifikamı nasıl istediğime dair. Eğer Photoplay'in sertifikasını istiyorsanız ücretsiz olarak zaten alıyorsunuz. Eğitim videolarını tamamladığınız zaman profilinize anında yükleniyor. Ama onun haricinde üniversite sertifikası olan eğitimler var. O eğitimlere kayıt olurken burada sertifika tercihinde üniversite sertifikası tercihi de çıkıyor. Eğer bunu isterseniz o zaman artı dört yüz doksan dokuz T L daha ödemeniz gerekiyor. Kurs ücreti de toplamda bakın aşağıda yedi yüz kırk sekiz T L oldu. Yukarıdakini tıklarsak ben üniversite sertifikası istemediğimi varsayıyorum. O zaman devam ediyorum. Bunu tıkladım. Beni satın alma sayfasına yönlendiriyor. Sepete geldim. Eğer bir indirim kodunuz varsa o indirim kodunu buraya yazabilirsiniz. Sonra kuponu kullan demeniz gerekecek. Eğer yanlışlıkla iki tane eklediyseniz buradan aşağı yukarı yaparak veya rakam yazarak bire indirebilirsiniz. Ödeme sayfasına giti tıklıyorum. Eğer başka eğitimler alacaksanız da tabii ki alışverişe devam et demeniz lazım. Kursa kayıt ol butonu tıkladığım zaman da bu sayfaya beni yönlendirdi. Siparişi tamamlamamı istiyor. Aşağıda üyelik bilgilerinin olduğu bölüm var. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Mail adresinizi yazdığınızda aşağıda size bir hesap parolası oluşturmanızı istiyor. Buraya da bir parola belirleyeceksiniz arkadaşlar. Yeni bir parola. Yukarıdaki mail adresi ve aşağıdaki şifrenizle, parolanızla bundan sonra web sitemize giriş yaparak eğitim videolarına erişebileceksiniz. Fatura bilgileri kısmında isim soyisim yazıyorsunuz. Ardından T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Eğer T C kimlik numaranızı vermek istemiyorsanız buraya bir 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 yazabilirsiniz.
Aşağıya telefon numaranızı yazdınız, cep telefon numaranızı, ülkenizi, şehri, ilçeyi seçtiniz. Yine adresinizi vermek istemiyorsanız buraya merkez yazıp geçebilirsiniz ve ardından da bizi nereden buldunuz seçeneğini tıklıyorsunuz. Ben arkadaş tavsiyesini seçtim. Kredi kartı ile ödemek isterseniz bir sonraki aşamada sizden kredi kartı bilgilerinizi isteyecek. E F T ile ödemek isterseniz de I B A N bilgilerimizi yine size göstermiş olacak. Ben I B A N'ı seçtim. E F T ile ödeme yapacağımı varsayıyorum. Ve şu aşağıdaki iki kutucuğa check atıyor olmam lazım. Web sitesinin şartlar ve koşullar sayfasını okudum ve kabul ediyorum. Web sitesinin K V K K açıklama metnini okudum ve kabul ediyorum. Ardından ödeme yapa geçiyorum. Eğer kredi kartını seçseydiniz o zaman birazdan size kredi kartıyla ödeme sayfası açılacaktı. Oraya da kredi kartı bilgilerinizi girmeniz gerekecekti. Ben E F T'yi seçtiğim için de siparişimi aldı. E F T yapmamı bekliyor arkadaşlar. Bir iş günü içerisinde E F T'nizi yapmanız gerekiyor. Bankamıza ödemenizi göndermeniz gerekiyor. Aksi durumda eğitiminiz iptal ediliyor. Kaydınız iptal ediliyor. Bilginiz olsun. Eğitim paneline git diyerek eğitime ulaşabileceğim. Ne zaman? Ödemeyi yaptıktan sonra. Şu an gittiğimde herhangi bir şey gözükmeyecek. Sayfanın açılmasını bekledim. Şu an herhangi bir ödeme yapmadığım için de kursum henüz aktif olmadı. Ödemenizi yaptıktan sonra kursunuz burada gözükecek. Ve kursa başla butonuna tıkladığınız zaman da eğitim videolarına ulaşabileceksiniz. Az önce ödemeyi gerçekleştirdim ve kursum aktif hale gelmiş olması gerekiyor. Sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Bakalım yenilediğimde gelecek mi? Yükleniyor. Evet, geldi. Şimdi burada aktif ve süresi dolmuş olarak gözüken bölüm var. Bizim eğitimlerde süresi dolmuyor. Yani sınırsız erişiminiz var. Burayı tıkladığınızda süresi dolmuş eğitimlerinizi göreceksiniz ama öyle bir eğitim bizde yok. Aktif bölüme geldiğinizde de aktif olan kurslarınızı görüyorsunuz. Burada eğitim videoları var. Eğitim videolarını tamamladıktan sonra online teste geçebiliyorsunuz. Kursa başla diyorum. Tıkladım. Bir karşılama mesajı çıktı. Ardından sonraki eğitime geçeceğim arkadaşlar. Şimdi sol tarafta bir timeline bölümü var. Burada bakın buna check atabiliyorum. Bunu okuduğumu varsayıyorum. Alttaki bölümü tıkladığımda da yine buradaki dersler açıldı. Mesela fotoğrafın mantığı ilk dersmiş. Bunu yine tıkladım. Tıkladığım zaman o ders açılıyor arkadaşlar. Ve ben buradaki play tuşuna bastığım zaman bu eğitim videosunu izlemeye başlayabileceğim. Tıkladım. Hemen ileri alıyorum arkadaşlar.
Mantığını bilmek lazım. Mantığını bilmek için de fotoğraf tarihini bilmemiz gerekiyor. Siz
Şimdi bunu durdurdum. İsterseniz şurada bakın aşağıda bir bölüm daha var. Moti kimdir? Fotoğrafa katkısı nedir? İkinci ders. Şurada da gözüküyor sol tarafta. İster sol taraftaki timeline'ı tıklayarak, ister videonun altındaki bölümü tıklayarak ikinci videoya geçiş yapabilirim.
Bu sefer de aşağıdaki bölümü tıklayarak geçtim arkadaşlar. Yine bunu izledikten sonra aşağıdaki ya da sol taraftaki bölümleri tıklayarak, adım adım tıklayarak gidebilirsiniz. Buradaki tüm videolara check attıktan sonra, hepsine check attıktan sonra sizin hemen panele geri geliyorum. Buradaki online testiniz aktif hale gelecek. Şimdi başlamak istersem ne olacak? Henüz tamamlamadım. Bakın yüzde beşini tamamlamışım daha buradaki eğitimin. Ve kursu bitirdikten sonra, tümünü izledikten sonra kursu tamamla, kursu bitir butonuna basmam lazım. O zaman buradaki online test aktif olacak. Buradaki kursa başla butonuna şu an basarsam erken bastım. Lütfen önce ön koşul dersleri tamamlayın diye uyarı çıktı bakın. Giremiyorum bunun içerisine. Başarı sertifikasını almak istiyorsam önce eğitim videolarını izleyeceğim, tamamlayacağım. Tamamladıktan sonra teste girebiliyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.